Komutanım, bölgeden beklediğimiz uydu görüntüleri geldi.
Hemen aç astsubayım.
Taşlıtepe köyü ve çevresinin yaklaşık 3 saat önceki görüntüleri.
Allah kahretsin. Çok kalabalıklar.
Evet komutanım.
Umarım geç kalmayız. Asker kapıyı aç!
Komutanım, yemeği kaçırdınız da ben de size tost ve çay getirdim.
Çayın sırası değil Durmuş. Bırak onları, benden haber bekle.
Emredersiniz komutanım.
Peki istihbarat birimleri? Anladım, ben sizden haber bekliyorum. Gel.
Komutanım, uydu görüntülerine ulaştık. Köyün çevresi çok kalabalık bir grupla sarılı.
Mesaj doğru yani.
Evet komutanım, görüntüler yaklaşık 3 saat öncesine ait. Komutanım, hemen harekete geçmek için izninizi istiyorum.
Albayım, hava sahası güvenli değil biliyorsunuz.
Komutanım çok özür dilerim ama başka şansımız yok. Oğuz Tim şimdilik direniyordur ama saatler ilerledikçe şansları azalacak. Çok kalabalık bir gruptan bahsediyorum. Böyle bir saldırıya karşı ellerindeki mühimmat yeterli değil.
Sen mi gideceksin?
Evet komutanım, ben, Üsteğmen Mert Yalınkılıç ve 5 astsubayımız hazır. Durmuş'u da alacağım komutanım.
Durmuş, sözleşmeler, Durmuş atıcı.
Evet komutanım, çok yetenekli bir askerdir. Zıpkın gibidir.
Peki albayım, sen öyle diyorsan. Tomris, dikkatli ol. Şimdi git, Oğuz timini ve köylüleri sağ salim o cehennem çukurundan çıkar.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsin.
Durmuş.
Emret komutanım.
Hazırlan, operasyona çıkıyoruz.
Operasyon?
Evet Durmuş, 5 dakika sonra helikopter pistinde ol.
Emredersiniz komutanım.
Dikkat!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.